Evet. Peki kanser tedavisinde belli değişiklikler neler oldu sizce? Yani çok hastaların hayat kalitesini ve yaşam sürelerini değiştiren şeyler neler oldu?
Hayat kalitesinden başlayalım isterseniz. Kemoterapiye destek olarak kullanılan ilaçların gelişmesiyle tedaviler çok daha kolay tolere edilir hale geldi. Tabii yani kolay göreceli bir kavram. Yine de kanser tedavisi kolay bir tedavi değil ama bazen hastalar işlerine devam edip günlük hayatlarına tamamen normal bir şekilde devam edebilir hale geldi. Bizlerin üniversite yıllarında bir meme kanseri hastası 2 hafta hastanede yatardı yan etkiler yüzünden kemoterapi sonrası. Şimdi tedavi sonrası hastaneye yatma ihtiyacı duyan hasta sayısı herhalde %5'ten hatta %2'den azdır. Dolayısıyla yan etkiler artık özellikle tedavi eden ekip ve hasta ve hasta ailesi arasındaki işbirliğiyle yan etkiler oldukça azaldı. Bunun dışında demin de konuştuğumuz gibi hedefe yönelik tedavilerin geliştirilmesiyle bir takım hastalıklarda gerçekten devrim sayılabilecek değişiklikler oldu. Bunun içerisinde örneğin bir kronik kan kanseri olan KML var. Az önce konuştuğumuz gibi GIST var. Böbrek tümörlerinde uzun seneler boyunca elimiz kolumuz bağlıydı. Şimdi ağızdan alınan birçok hap var. Ve meme kanserinde yine artık belli bir süredir kullandığımız ve yine belli bir hedefi vurmaya hedefleyen bir takım tedaviler var. Akciğer kanserinde kullandığımız damar oluşumunu bloke eden, kalın bağırsak kanserinde kullandığımız damar oluşumunu bloke eden, demin sizin de söylediğiniz tedaviler var. Bunlar 10 yıl önce aslında hayaldi. Yani gelmekte olan tedavilerde artık günlük tedavilerde standart olarak kullandığımız ve kullanmamayı düşünemeyeceğimiz tedaviler. Dolayısıyla aslında ne kadar değişim olduğunu geçmişe baktığınız zaman net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Evet.